Detaysoft bu kanala samimi destek veren kurumların başında geliyor. Biz de Detaysoft'un yaptıklarını, dijitalleşen ve dönüşen dünyamızdaki şirketlerin iş hedeflerini gerçekleştirmelerini sağlamak üzere yaptıklarını ekrana getiriyoruz. Teknolojik çözümler sunan bir şirket. Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında başarılı dönüşüm projeleri yürütüyor. Üretimden müşteri memnuniyetine kadar tüm iş süreçlerini iyileştiriyor ve değer yaratan da çözümler sunuyor. Bugünkü konuğumuz da Detaysoft'ta global ve Türkiye stratejik müşterilerinden sorumlu yönetici olarak görev yapan Can Nalbantoğlu. Hoş geldiniz Can Bey. Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Cüneyt Bey merhabalar, hoş bulduk. Her şey harika. Sizinle yayında olmak da çok güzel. Merhabalar.
Süper. Şimdi hedeflerini gerçekleştirmek için çalışan yöneticilere ve ekiplerine dijital dönüşüm yolculuklarında Detaysoft'un eşlik ettiğini biliyoruz. Biraz önce söyledim. Bu tam olarak nasıl oluyor? Bir kez daha hatırlatır mısınız rica etsem?
Tabii. Şöyle Cüneyt Bey, aslında hepimizin de bildiği gibi artık günümüzde şirketlerin geleneksel yöntemlerle rekabette ön plana çıkmaları çok mümkün değil. Biz de müşterilerimizin iş hedeflerini gerçekleştirmeleri konusunda çıktıkları bu teknoloji yolculuğunda bir tedarik, bir rehber gibi yanlarında çalışıyoruz. Tabii yenilikçi teknolojilerin ve ürünlerin yanı sıra hizmetleri de içeriğini revize ederek bu yeni döneme uyumlu hale getirmemiz, zenginleştirmemiz, bu katma değeri de müşterilerimize hissettirmemiz gerekiyor. Biz Detaysoft olarak SAP lisans hizmetlerinin yanında Ar-Ge ekibimizin geliştirdiği geniş bir ürün portföyüne sahibiz. Bir diğer odaklandığımız noktada, temel noktada aslında danışmanlık hizmetleri. Burada yeni projelerde yer aldığımız gibi proje sonrası destek hizmetleriyle de müşterilerimizle birlikteyiz. Tabii bu destek hizmetlerinin özellikle alt kırılımı olarak en başta da uygulama yönetim hizmetleri gibi bir başlık bizim için çok popüler son zamanlarda. Müşterilerimizin ihtiyaç duydukları bu destek hizmetlerini hem standart hale getirdiğimiz süreçlerle hem de bazı müşteri özelinde yaptığımız dizaynlarla 7/24 desteğiyle müşterilerimize sağlıyoruz. Aslında bu şekilde özetlemek mümkün.
Evet. Şimdi müşteriler neden SAP uygulama destek hizmetlerine ihtiyaç duyuyor? Biraz da oraya açalım mı? Bu hizmetin sağladığı faydalar nedir?
Tabii. Dijital dönüşüm yolculuğunda genelde hayata geçirdiğimiz projelerimizde sağlanan katma değerin sürekliliği adına proje sonrası destek hizmetlerimizle de müşterilerimizin yanında oluyoruz. Burada standart destek süreçlerini yürütüyoruz. Hem de gerekli sistemsel ve süreçsel iyileştirmeleri de aslında devamlı yapıyoruz sistemler üzerinde. Çünkü projeyi yaptık, gerçekleştirdik, teslim ettik ve bitti gibi bir sürecimiz yok. Bu yol arkadaşlığı proje sonrasında da devam ediyor. Tabii uygulama yönetim hizmetleri başlığı altında destek operasyonlarının devir alınmasından hizmetin stabil hale gelmesine, İşte dokümantasyon ve raporlama adımlarından sistem iyileştirme çalışmalarına kadar uzanan kalabalıkça bir yol haritamız var. Müşterilerimizle bu konularda detay detay en baştan itibaren yol haritasını çizip bunu takip ediyoruz. Tüm bakışta üzerimiz noktalardan en önemlilerine belki kısaca değinmek iyi olabilir, soru işaretlerini gidermek açısından. Müşterilerimizin mevcut sistemlerinde dokümantasyonla ilgili eksiklikleri varsa öncelikle bunları tamamlamak için aksiyon alıyoruz. Yine raporlamalarımızı operasyonel, fonksiyonel, stratejik seviyelerde aylık ve haftalık olarak alabiliyoruz. Sürecin izlenebilir ve raporlanabilir olması bizim için en kritik nokta. Temelde baktığımızda şirketlerin bu uygulama destek hizmetlerine, uygulama yönetim hizmetlerini aslında tercih etmelerinde en önemli nedenlerden biri de tüm adımları tek elden yönetmemiz ve fayda sağladığımız operasyonel verimlilik, böyle düşünebiliriz. Burada tabii uzman danışmanlarımız kritik bizim için. Müşteri özelinde kurduğumuz destek ekiplerimiz var ve bu doğrultuda müşterilerimize 7/24 destek veriyoruz. Burada hedefimiz müşterilerimizle yalnızca açılan çağrıları kapatmak ve destek olmaktan ziyade süreçte de iyileştirme yapmak, çağrı sayılarını azaltmak, tekrar eden çağrılar varsa bunlarla ilgili kök neden analizini de yaparak bunları iyileştirmek ve nedenleri ortadan kaldırmak. Burada son olarak şuna da değinmek lazım belki. Belirli periyotlar sistem üzerinde kalite çalışmaları, kalite kontrol çalışmaları yapan artı 10 yıl deneyime sahip danışman arkadaşlarımız oluyor. Bu arkadaşlarımızın çıkardığı iş listesiyle müşterilerimizle birlikte ihtiyaç duydukları değişiklikleri, iyileştirmeleri de son olarak bu modelde aynı zamanda müşterilerimize tam zamanlı bir destek hizmetleri yöneticisi de atıyoruz.
Evet.
Burada tek kontak, sürekli ulaşılabilir bir kontak. Bizim için de müşterilerimizin geri bildirimine bakarsak onlar için de çok kritik.
Evet.
Uygulama yönetim hizmetlerimizin detayları genel hatlarıyla böyle aslında.
Peki uygulama destek hizmetlerini en çok hangi kurumlar tercih ediyor? Son olarak onu sorayım.
Şöyle Cüneyt Bey, uygulama destek hizmeti aslında SAP'nin herhangi bir modülünü kullanan küçük, orta, büyük ölçek fark etmeksizin tüm müşterilerimizin alabileceği bir hizmet. Ancak özellikle bu uygulama yönetim hizmetleri dediğimiz kısımla ilgilenen müşterilerimiz daha çok adam gün destek hacminin daha büyük olduğu, grup şirket yapısında olan müşterilerimiz diyebiliriz. Onlar için daha önemli bir başlık. Burada tabii sektörel süreçlere hakim geniş bir danışman kadromuz var. En hızlı ve doğru çözümlerle de katma değer yaratıp yine müdahale ve sorun çözme sürelerinde örneğin SLA, Service Level Agreement diye geçiyor daha çok. İş teslim süreleri gibi kritik unsurlara da özen gösteriyoruz bu süreçte. Burada yurt dışında ve yurt içinde Pek çok farklı sektörde, yani otomotiv sektöründen hızlı tüketim ürünlerine, tekstil sektöründen demir çelik sektörüne pek çok müşterimizde bahsettiğim gibi yurt içi ve yurt dışında bu 7/24 desteği sağlıyoruz ve müşterilerimize yol arkadaşlığımız devam ediyor. Bunun yanında belki çok kısa şundan bahsetmek lazım. Son 2 yılda uzaktan çalışma konusunda bir hayli yol kat ettik ve adapte olduk. Hizmetlerimizi de yüksek kaliteyle bu süreçte de sürdürüyoruz müşterilerimize. Burada Ar-Ge ekibimizin geliştirdiği online görüntülü toplantılar, şirket içi yazışma, dosya paylaşımı, çağrı yönetim sistemi gibi fonksiyoneliteleri olan BNet adlı bir ürünümüz de var. BNet platformu üzerinden bu tüm destek süreçlerini, çağrı yönetim sürecini müşterilerimizle yönetebiliyoruz aslında. Tabii burada kendi çağrı yönetim sistemlerini, platformlarını kullanmayı tercih eden müşterilerimiz de olabiliyor. Bu konuda esneyiz. Hangi sistem üzerinden ilerleyelim dersek ona uyum sağlıyoruz aslında.
Evet.
Aslında bir özetlemek gerekirse de 23 yılı aşkın tecrübemizle biz Detaysoft olarak SAP'nin Türkiye'deki tek global ve platin çözüm ortağıyız. Müşterilerimizin dijital dönüşüm yolculuklarında da eşlikçi olmaya, rehber olmaya devam ediyoruz. Şirketlerin iş verimliliğini arttıran projeler yürütmemiz ve bu süreçte tüm ekiplerimizle birlikte müşterilerimizin ihtiyaçlarına uçtan uca yanıt vermeye, tek tedarikçi, tek çözüm ortağı olarak yanıt vermeye, değer yaratmaya devam ediyoruz aslında.
Evet.
En yalın haliyle bu şekilde özetleyebiliriz sanırım.
Süper. Can Bey, çok çok teşekkür ederim. Sağ olun yayına katıldığınız için, verdiğiniz destekten dolayı. Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi sizinle olmak. İyi yayınlar, hoşça kalın.
Sağ olun. Evet, Detaysoft dijital dönüşüm yol haritasında olması gereken yenilikçi adımları en iyi global uygulamalarla buluşturuyor gördüğünüz gibi. Aynı zamanda Ar-Ge merkezi de var. %100 yerli sermayesiyle de ülkemizin en büyük SAP iş ortağı olarak SAP Çözüm Ortakları Topluluğu UnitedVARs'ı Türkiye'de temsil eden tek Türk markası.